Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Pembe bir yazman var arkadaşlar. Altına yeşil ipimi koydum, üstüne de pembe ve sarı çiçek renklerimi koydum arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen iki tane pırpırımızı mızı yapıyoruz. Evet, bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Hemen pırpırımızın içine atıyorum. Tekrar içine bir tane daha küçük pırpırımızı yapıyoruz. Bir tane daha. Tekrar tepesine çıkıyorum ve burada da iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Bir iki iki tane pırpırımızı yaptık tekrar tepesine çıkıyoruz ve burada da üç tane pırpırımızı yapıyoruz bir iki 3 3 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağı iniyoruz ve burada da bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar burada da bir tane yapıyoruz. Evet arkadaşlar bir tane yaprağımızı yaptık. Tekrar ara zulaplarını yapıyorum arkadaşlar. Ara zulaplarımızı 10 tane yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 tane ara zula palarını yaptım. Tekrar geri dönüyoruz. Bir ikinci zulafanın içine atıyorum. Ve buradan bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırın tepesine çıkıyoruz. Ve burada iki tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar tepesine çıkıyorum. Aynı şekilde iki tane daha pırpır yapıyoruz. Tekrar tepesine çıkıyorum arkadaşlar ve ilkinde yaptığım pırpırın içine atıyorum ve arada biraz ipimi boşluk bırakıyorum ve ikisini birbirine bağlıyorum arkadaşlar tekrar burada iki tane daha pırpırımızı yapıyoruz bir ve iki pırpır yaptıktan sonra tekrar aşağı iniyorum ve burada da bir tane pırpır yapıyorum. tekrar burada iki tane pır yapıyoruz Evet arkadaşlar hemen çiçeğimizin yapını kılışına başlayalım arkadaşlar hemen sarı renk ipimi alıyorum Evet arkadaşlar. Ben sarı ipimi aldım. Ve her iki yaprağımın arasındaki iki tane pırpırımıza ipimizi bağlıyoruz. Ve tekrar diğerini atıyorum. Hemen içine beş tane tır pırımızı yapıyoruz. 1 2 3 4 5 5 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar sondaki pırpırın içine atıyorum ve aynı yere bir tane daha küçük pırpırımızı yapıyoruz ve tekrar burada zulaflarımızı yapıyoruz. Ve tekrar geri dönüyoruz. Ve tekrar sulakalarımızı yapıyoruz. Tekrar geri döndüm. Tekrar burada bir tane pırpır yapıyorum ve son zülfafamızın içine 3 tane pırpır yapıyoruz. son zulafamızın içine pırpırlarımızı yaptık. Tekrar aşağı doğru pürpürlerimizi yapıyoruz. ve burada ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar modelimizi bitirdim. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.